Herkese merhabalar. Gelin Hanımın İşleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Sevgili hanımlar, küçük havlumuzu işleyeceğiz. Ondan önce çizimimizi yapıyoruz. Yaprak kısımlarını tamamladık. Bu videoda çiçek kısmının çizimini yapacağız ve daha sonra işlemeye geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar, buradaki 22 tane üst üste yapmış olduğumuz çizgilerimizin üzerinden boş kareleri saymaya devam edelim. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. karemizi bu şekilde çapraz işaretliyorum arkadaşlar. Hemen bir üzerine çıkıyorum ve tam ortalayacak şekilde 3 tane çapraz çizgimi yaptım. Devam ediyorum. Bir üst sıraya 5 tane tam ortalı bir şekilde gelecek şekilde çizgilerimi atıyorum. 3, 4 ve 5. Belirgin hale getiriyorum. Şimdi bir üst sıraya geçelim. Buraya da şöyle yakınlaştıralım. Tam ortalığı gelecek şekilde tekrardan 3 tane çizgi yapalım. Tekrar bir üst sıraya geçiyorum ve bir tane çizgi yapıyorum. Orta kısmını yaptık. Şimdi yapraklarını yapalım çiçeğimizin. Burada tekli bir çizgi yaptık ya arkadaşlar, en alt. Onun hemen yanındaki kareye çapraz bir çizgi attım. Altına doğru devam ediyorum. İkincisini yaptım. 3, 4, 5 ve 6. 6 tane alt alta çizgilerimi yaptım. Hemen yan tarafa geçiyorum. Bu sefer bu en tepedeki pembe çizgimin yanındaki boş kare değil de onun altındaki boş kareden, yani ikinci sıradan başlayıp aşağı doğru 6 tane çizgi yapıyorum. Bu şekilde. Hemen yanına 5 tane çapraz çizgi yapacağım. Alttan böyle hizalayabilirsiniz. En alttaki çizginin hemen yanına 1, 2, 3, 4, 5. Daha sonra bir yana geçiyorum ve burada bu 5 tane yapmış olduğum çizginin hemen en alttaki var ya, onun yanındaki boş kare değil de üzerindekine bir çizgi yaptım. İkincisini yapıyorum. Yukarı doğru üçüncüsünü yaptım.
Şimdi arkadaşlar bu yaprağımızın tam karşılığı olarak karşıya aynısını yapacağım. Şimdi burada üst üste 3 tane çapraz çizgi yapmıştık ya. Ondan sonra devam ediyorum. Üçüncü turuncu çizgimden sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane çapraz çizgi yaptım. En tepedeki çapraz çizgimin yanındaki boş kare değil de onun üzerinden bir tane çizgi yapıyorum. Aşağı doğru 5 tane devam ediyorum. 3, 4 ve 5. Bir tane daha yapalım. 6'ya tamamlayalım arkadaşlar. 6 tane olması gerekiyor burada yine. Şimdi en tepedeki pembe çizgimizin yanındaki kareye çizgimi yaptım. İkinci, 3, 4 ve 5. 5 tane yaptım. En tepedeki çizgimin yanındaki değil de onun altındaki boş kareye çapraz çizgi, ikincisini yaptım ve üçüncüsünü. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bu turuncu çizgilerimden birinci değil de ikinci sıradaki 3 tane olan var ya, bu 3 tane turuncu çizginin yanından devam ediyorum. Sağ tarafa doğru 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane çizgi yaptım. Buradan yine devam edeceğim. Hemen alta geçiyorum. Alttaki hemen boş kare değil de sağdakinden şu şekilde içeri doğru devam edeceğim. 2, 3, 4, 5 ve 6. Bir alta geçiyorum. Bu sefer 5 tane yapacağım. 1, aynı hizalı olacak şekilde alt alta bakın. 2, 3, 4, 5 tane yaptım. Şimdi üçüncüsünü yapacağım ama bunların hemen altından başlamayacağım da bir içeriden 1, 2 ve 3. Şimdi arkadaşlar şurada bir yaprağımız daha var, çiçeğimizin yaprağını, hemen ona geçelim. Bu 3 tane turuncu çizgimiz var ya, onun yanından sağından devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Yukarı çıkıyorum. Hemen üzerinden değil de onun sağındakinden başlayıp sola doğru, içeri doğru devam ediyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6.
Yukarı çıkıyorum. Tam hizalı bu en baştaki çizginin hemen üzerinden başlıyorum. İkisi üst üste gelecek şekilde içeri doğru 5 tane yapacağım. 5 tane yaptım. Ve son olarak 3 tane yapacağım. Hizalı bir şekilde değil, hemen sol tarafındakinden 1, 2, 3. Buraya kadar nasıl bir çizim yaptık onu şöyle yakından göstermeye çalışayım arkadaşlar. Şu şekilde. Sol tarafa geçelim arkadaşlar. Şimdi aynı şekilde bu tekli turuncu çizgimizin hemen solundan şu şekilde bir tane işaretleyip aşağı doğru 6 tane yapıyorum. 3, 4, 5 ve 6. Yan tarafa geçiyorum hemen. Onun yanındaki değil de bu sefer bir altından başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Şimdi en tepedeki çizgimizin yanındaki değil, hemen altındaki boş kareden 1, 2, 3, 4, 5 tane yaptım. En tepedeki çizgimin yanındaki değil, onun hemen altındaki kareden 1, 2, 3 tane çizgi yaptım ve bu yaprağımı tamamlamış oldum. Şimdi aynısını tam karşı tarafa yapalım arkadaşlar. Bu en tepedeki turuncu çizgimin yanındaki boş kareye bir tane çapraz çizgi yaptım ve yukarı doğru 6 tane devam ediyorum. 3, 4, 5 ve 6. Şimdi en alta geliyorum. En alttaki pembe çizgimin yanındaki değil de ikincisinden başlayarak yukarı doğru 6 tane çizgi yapıyorum. Şimdi tekrar en alta geldim. Burada yine en alttaki pembe çizgimin yanından değil de onun üstündekinden başlayıp 5 tane çizgi yapıyorum. Bu şekilde. Yine en alta geldim. En alttakinin yanındaki değil, onun üzerindeki boş kareden başlayıp 3 tane çizgi yaptım. Şimdi arkadaşlar bu tekli turuncu çizgimizin hemen altındaki boş kareyi bu şekilde doldurdum ve sola doğru 6 tane devam ediyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6. Aşağı iniyorum. Bu çizginin hemen altındaki değil de onun solundakinden başlayıp devam ediyorum. 6 tane sola doğru çizgi yaptım.
Bir alta geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane yaptım. Ve bir alta geçiyorum. 1, 2, 3 tane. Şimdi arkadaşlar bu tekli turuncu çizgimizin üstüne geçiyorum. Hemen buraya bir tane çizgi yaptım ve sola doğru 6 tane devam ediyorum. Bu şekilde. Yukarı çıkıyorum. Bu ortadaki boş kare değil, onun solundakinden 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane çizgi yaptım. Yukarı çıkıyorum. Bu en sağdaki pembe çizgimin üzerinden değil, solundakinden başlayıp 5 tane yapıyorum. Ve arkadaşlar bu en soldaki bu pembe çizginin üzerindeki boş kare değil, onun sağındakinden başlayıp 3 tane çizgi yapıyorum. Arkadaşlar ikinci çiçeğimizin çizimi için sağ veyahut da sol, ne taraftan başlamak isterseniz hiç fark etmiyor. En alttaki yeşil çizgimizin diyelim sağ tarafına doğru devam edeceksiniz. Yeşil çizgimizin sağına doğru 18 tane boş kare sayalım. Ve 19. kareyi işaretleyerek burada çizimini nasıl yapmışsak aynı şekilde 19. kareden çiçeğimizin çizimine başlayabiliriz. Her bir çiçeğin arasına aynı şekilde 18 boş kare bırakalım ve diğer çiçeğimize çizimine başlayalım. Sol tarafta aynı şekilde 18 boş kare bırakıp 19. kareden başlayıp bu çiçeğimizin çizimini nasıl yapmışsak aynı şekilde yapalım ve devam edelim. Havlumuzun çizimini bu şekilde tamamlayalım. Bir sonraki videoda işlemeye geçeceğiz. Lütfen videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Zil sekmesini aktif hale getirip videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.